Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav. Ben bugün çok enteresan bir e, haberle karşınızdayım. Gerçekten çok <laughs> enteresan oldu bu haber. Ya İngiltere'de beş G direklerinin ateşe verildiği ile ilgili bir haber geldi. E, yani aslında bir süreden beri böyle bir söylenti vardı. Ortada böyle şeyler, konuşmalar vardı. Ama bugün enteresan bir şekilde bu eyleme geçtiğini görüyoruz ve İngiltere'de bir grup insanın e, İngiltere'deki beş G direklerini ateşe verdiği ile ilgili bazı görüntüler ve bazı detaylar ortaya çıktı. Ya şimdi açıkçası şöyle söylemek lazım diye düşünüyorum. Yani bunu şöyle görmek lazım diye düşünüyorum. Bu söylentiler peki nasıl çıktı diyeceksiniz. Dediler ki işte Wuhan kentine beş G geldikten sonra bu patladı dediler. Aslında oraya baktığınızda öyle bir şey var gerçekten. Yani kronoloji var. Yani Wuhan kentine beş G geldikten sonra bu e, koronavirüsün ortaya çıktığı ile ilgili bazı durumlar var. Fakat şöyle de bir detay var. Yani bunun yani beş G'nin aslında Çin'den çok daha önce Güney Kore'ye geldiğini biliyoruz. Güney Kore'de biliyorsunuz benim yani, yani yanlış hatırlamıyorsam yine böyle bir beş altı ay evvelden aslında Güney Kore'de beş G şebekeleri kullanılmaya başlamıştı. Hatta hatta arkadaşlar hatırlayacaksınız geçtiğimiz yıl Oppo e, İsviçre'de galiba yanlış olmasın İsviçre'nin bir kentinde beş G şebekelerinin testine falan filan başladığında orada beş G başlamıştı. E, yani aslında Çin'den bile önce Avrupa'da bazı yerlerde beş G'nin denetimi, denemesi başlamıştı. Yani eğer beş G şebekeleri buna sebep oluyorsa çok daha önceden hem Güney Kore olması lazımdı hem de Çin olması lazımdı. Hong Kong olması lazım. Hong Kong'a daha önce geldi mesela beş G. Gene Çin pazarı için söylüyorum. Çin'de beş G'nin geldiği başka şehirler vardı. Ama dediğim gibi enteresan bir şekilde böyle bir şey ortaya çıkmış ve insanlar gitmişler beş G şebekelerinin antenlerini yakmışlar arkadaşlar. Çok enteresandır. Yani bununla ilgili bir süreç var. Koronavirüsle ilgili aslında insanlar herkes şunu yapmaya çalışıyor. Yani diyor ki biz işte e, koronavirüs işte şundan dolayı oldu, bundan dolayı oldu, şöyle oldu, böyle oldu. Aslında biraz bizim doğayı biraz değiştirmemizden alakalı bir şey bu. Yani doğanın dengesini değiştirdik. Yaşam alanını resmen yok ettik arkadaşlar. Hayvanların birçok yaşam alanını yok ettik. Hayvanları kendisini yok ettik. E, ve bundan dolayı da bana sorarsanız biraz herhalde e, doğa belki de, ya artık bir şey de söylemek istemiyorum çok fazla bu konuda yanlış bir şey söylemek istemiyorum ama belki dediğim gibi doğa biraz da bizden intikam alıyor diye düşünüyorum. Bir de şöyle bir şey söylediler. Diyorlar ki işte Afrika'da beş G yok, işte Afrika'da da işte koronavirüs yok diyorlar. Yani eğer dediğim gibi paylaştığımız sitelerde teknoburan nokta net'te var. Bu arada lütfen ne olursunuz teknoburan nokta net'e girin arkadaşlar. Haberlerimizi okuyun. Orada reklamlara tıklamaya çalışın. Yani buna gerçekten de ihtiyacımız olduğu bir dönemdeyiz. Çünkü e, yani başka türlü nasıl hayatta kalacağız bilemiyorum. Yani e, gerçekten çok fazla bilemediğim bir konu. Nasıl ayakta kalacağız? Lütfen ama lütfen e, haberlerimize de göz atarsanız sevinirim arkadaşlar.
Bu Afrika'da diyor ki işte Afrika'da diyor beş G yok, orada koronavirüs yok. Olmaz mı arkadaşlar? Millet yanıyor, yıkıyor, yıkılıyor resmen Afrika'da. Afrika'da şu anda koronavirüsün çok fazla görünmemesinin haritada baktığınız zaman sebeplerinden bir tanesi yani orada test sayısının çok düşük olması. Amerika'da bu kadar fazla olmasının en büyük sebebi ise arkadaşlar inanılmaz bir test oranına sahip olmaları ve deliler gibi test yapıyorlar arkadaşlar. Ve bundan dolayı da çok fazla koronavirüslü insan çıkıyor. Burada tabii ki iyileşmeler de var, gelişmeler de var. Aslında bunu başka bir videoda da belki değerlendirmek lazım ama geçtiğimiz günlerde, hatta dün, geçtiğimiz <laughs> günlerde demeyelim, Abdi İbrahim bir açıklama yaptı Twitter üzerinden ve koronavirüsüyle ilgili bir e, ilaç çalışması gerçekleştirdiğini söyledi. Yerli bir firma, kendilerine aslında buradan teşekkür etmek lazım. E, bir sıtma ilacı aslında bu ama şöyle söyleniyor. Yani burada e, bu ilacın aslında koronavirüsüne iyi gelir ilaç gibi bir şey değil de semptomları azalttığını ve bu semptomlar azaldığı için insan bağışının daha hızlı bir şekilde koronavirüsün yenebilmesine sebebiyet veren bir ilaçtan bahsediyoruz. Yani aldım koronavirüsü iyileştirdi gibi bir şey değil ama orada dediğim bu semptomları düşüren bir ilaç. Gerçekten burada Abdi İbrahim'e tebrik etmek lazım. Umarım bu ilacı hatta yıl sonuna kadar Sağlık Bakanlığı'na da bu ilacı ücretsiz olarak vereceğini söyledi. Ee, hani umarım yararlı olur. Allah da onlardan razı olsun diyelim burada. Ben bakıyorum burada haberde başka ne olduğunu şöyle söyleyeyim. İngiltere Mobil İletişim Başkanlık Dairesi de bununla e, ya açıklama yapmışlar ve bu söylentilerin kesinlikle doğru olmadığını, beş G ağlarının böyle bir şey yapmadığını, e, böyle bir kanadın ortada olmadığını söylemişler ve e, ayrıca İngiliz Dijital Kültür, Medya ve Spor Dairesi diye bir şey varmış arkadaşlar. Bizim biraz anladığım kadarıyla bu Milli Spor Bakanlığı gibi bir şey herhalde artık anladığım kadarıyla. Çok da fazla burada hani bir şey söyleyemeyeceğim ama böyle bir dernek, böyle bir kuruluş da var arkadaşlar. Biraz böyle çalışıyor. Bu dernek de aynı şekilde demiş ki ya arkadaşlar böyle bir şey yok, saçmalamayın. Bununla ilgili kesinlikle ama kesinlikle bir detay yok. Ee, saçma sapan şeyleri ateşe vermeyin demişler. Ee, yani çok büyük bir dediğim gibi problemle karşı karşıyayız ama beş G şebekelerinin yani böyle bir koronavirüse sebep olduğu falan filan biraz akıllı olan bir insan, aslında biraz dünya ile ilgilenen, biraz teknolojiyle alakası olan bir insanın bunun bununla alakalı olmayacağını çok net bir şekilde söyleyecektir. Yani ama enteresan bir şekilde mesela Türkiye'de de işte şey yok, beş G yok ama işte koronavirüs görüyorsunuz, her yer koronavirüs. Hepimiz dediğim gibi bu konuda çok büyük problem yaşıyoruz. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce beş G ile koronavirüsün bir alakası olabilir mi? Lütfen dediğim gibi kanala abone değilseniz abone olun. Ee, yani bunları artık söylemek zorundayız herhalde. İşte beğenmeyi unutmayın videoları ve lütfen teknobarun nokta net adresindeki haberlere girip bakın. Şöyle söyleyeyim mesela bugün pazar, birçok sitede haber bulamazsınız ama biz haber yığdık resmen siteye. Yeni e, her güncel haberi her saat başı alabileceğiniz, hatta yarım saatte bir alabileceğiniz bir site. Sizi seviyorum arkadaşlar. Lütfen sağlıkla kalın, evde kalın. Hoşça kalın. Bay bay.